Havlayan köpekler e, çeşit çeşittir aslında. Yani belli sebepleri hem vardır hem yoktur. E, bazı büyük ırklar, işte bir golden olabilir, bir setter, bir labrador, bulundukları evi korumak adına havlayabilirler. Yani sahipleri evde yoktur, e, hiç sesleri çıkmıyordur ama işte kapıda biri belirir, bir apartman kapısı açılır. Buna istinaden gayri ihtiyari bir köpek refleksi olarak havlar. Ve bu ısrarcı bir havlama olmaz. Yani akabinde susar zaten hayvan eğer bir tehlike yoksa. Ama bazı ırklar var ki işte küçük Yorkshire'lar, bir Pinscher, yanında insan dahi varken duyduğu her sese bağırabilir. O zaman dikkat dağıtılabilir. Eğer insan yoksa mecbur onun havlama süresini beklemek zorundasınız. Ama en önemlisi eğer sizin yanınızda buna benzer davranışlar yapıyorsa köpeğiniz, siz engelleyeceksiniz. Hayır. Yani dikkat dağıtıp ona komutlar verip yine ama düzgün, yani bundan hoşlanmadığınızı bilecek köpek ve havlamaması gerektiğini bir müddet sonra anlayacaktır.